2024 yılında Van'ın Erciş ilçesinde keçi otlatan çoban Hasan Özkan Süphan Dağı eteklerinde karşılaştığı manzara karşısında donup kaldı. Kayalar arasından sarkan yeşil kumaş parçasını çektiğinde kalbi durdu. Türk askeri üniforması ve üzerinde Er Murat Yılmaz 1991 yazan künye. 33 yıl önce bu dağlarda kaybolan genç askerin üniforması bulunmuştu. Ama asıl şoke edici olan üniformanın cebinde bulunan el yazısı nottu. O keşif sadece kayıp bir askerin hikayesini değil, 33 yıllık devlet sırrını da gün yüzüne çıkaracaktı. Bu hikayeyi anlatabilmek için 33 yıl öncesine 1991 yılının o soğuk Şubat gecesine dönmemiz gerekiyor. Er Murat Yılmaz 20 yaşında cesur ve idealist bir gençti. 1971 doğumlu Murat Trabzon Akçaabat'ta balıkçı bir ailenin oğluydu. Babası Kemal Yılmaz küçük teknesiyle geçimini sağlayan dürüst bir adamdı. Annesi Zeynep Hanım ev hanımıydı. 5 çocukun en büyüğü olan Murat çocukluktan beri sorumluluk sahibi ve vatansever biriydi. Murat'ın özel hayatında Trabzon'dan sevgilisi Elif Demir vardı. Hemşirelik okuyan 22 yaşındaki Elif Murat'ın lise aşkıydı. Askerlik bitince evlenmeyi planlıyorlardı. Her hafta mektup yazıyorlardı birbirlerine. 1990 yılında Van Erciş Jandarma Komutanlığı'na atanan Murat burada çok seviliyordu. Arkadaşları onu çok iyi kalpli ve güvenilir biri olarak tanımlıyorlardı. Hiç kavga etmez, herkesle iyi geçinirdi. Ama en önemli özelliği vatanseverliğiydi. Bu toprakları korumak için canını vereceğini söylerdi. 1991 yılının Şubat ayı Doğu Anadolu için çok zorlu bir dönemdi. Körfez Savaşı nedeniyle bölgede gerginlik artmıştı. İran-Irak sınırından kaçak silah geçişleri yoğunlaşmıştı. Van-İran sınırı stratejik açıdan çok önemliydi. Güvenlik tehditleri had safhaya çıkmıştı. 8 Şubat Cuma gecesi Murat'a özel bir görev verildi. Süphan Dağı eteklerindeki 12 numaralı karakolda gece nöbeti tutacaktı. Bu oldukça tehlikeli bir görevdi çünkü karakol sınır hattına çok yakındı. Rakımı 3000 metre olan bu karakol hem İran hem de Irak tarafını görebiliyordu. Saat 22'de karakola çıktı. Üzerinde kış kamuflajı, karbotu, G3 piyade tüfeği ve 30'lu şarjör vardı. Telsiz cihazı çalışıyordu. Saat 23.30'da ilk rapor geldi. Merkez 12 numaralı karakol. Görevimi aldım. Her şey normal. Gece boyunca düzenli olarak merkeze rapor veriyordu. Ancak saat 4'te gelen son mesaj çok farklıydı.
Merkez şüpheli hareket var. Yaklaşan gruplar görüyorum. Gizli görev başlıyor. Bu mesajdan sonra telsiz kesildi, bir daha hiç açılmadı. 9 Şubat 1991 Cumartesi sabahı vardiya değişimi için karakola giden Er Kemal Polat korkunç manzarayla karşılaştı. Karakol boştu. Murat yoktu. Çevreye baktığında ayak izi, mücadele izi hiçbir şey yoktu. Murat sanki yeryüzünden kaybolmuştu. Hemen telsizle merkezi aradı. Acil durum bildirdi. Er Murat Yılmaz kayıp, karakol boş. Jandarma komutanı Binbaşı Kemal Özdemir derhal harekete geçti. Tüm birlikleri alarma geçirdi. 50 kişilik arama ekibi oluşturuldu. Köpeklerle iz takibi başlandı. İlk aramalarda tuhaf bulgular çıktı. Karakolun 200 metre kuzeyinde kar üzerinde ayak izleri vardı ama izler aniden kesiliyordu. Köpekler Murat'ın kokusunu aldı ama 500 metre sonra iz kayboluyordu. Bu hiç mantıklı değildi. Sanki Murat 500 metre sonra yok olmuştu. O gün 8 saat süren yoğun arama hiçbir sonuç vermedi. Murat'tan iz yoktu. Silahı, şarjörü, kış ekipmanları hiçbiri bulunamadı. Akşam Trabzon'daki ailesine haber verildi. Baba Kemaloğlu'nun çok akıllı olduğunu, kaybolacak biri olmadığını söyledi. Ona bir şey olduğunu düşünüyordu. Sevgilisi Elif de haberle sarsıldı. Murat çok dikkatli biriydi. Hiç risk almazdı. Mutlaka bir şey olmuştu, onu bulunmasını istiyordu. İkinci gün arama genişletildi. Helikopterler havalandı. 100 kişilik ekip oluşturuldu. Süphan Dağı'nın her karışı tarandı. Üçüncü gün çok önemli ipucu bulundu. Sınırın 3 kilometre ötesinde İran tarafında taze ayak izleri tespit edildi. Murat sınırı geçmiş olabilir miydi sorusu gündeme geldi. Bu çok mantıklı bir ihtimaldi. Askeri istihbarat devreye girdi. İran sınır güçleriyle temas kuruldu. Türk askeri geçti mi diye soruldu. İranlı yetkililer böyle bir olay olmadığını, Türk askeri görmediklerini söylediler. Ama bu cevap tatmin edici değildi. Bir hafta sonra umutlar tükendi. Kar kalınlığı 2 metreyi bulmuştu. Artık canlı bulma ihtimalleri çok düşüktü. Ama aramaya devam edilecekti. Murat bulunana kadar durulmayacaktı. Resmi rapor hazırlandı. Er Murat Yılmaz nöbet görevi sırasında sınır hattında kaybolmuştur. Düşman teması sonucu şehit olmuş olma ihtimali yüksektir. Bu rapor ailesine ve Elif'e gönderildi. Aile bu raporu kabul etmedi. Murat'ın cesedi yoktu, kanıt yoktu. O yaşıyordu. Baba Kemal onu bulana kadar durmayacağını söylüyordu. Bu topraklara gömülü değilse başka yerde arayacaktı. Elif de inanmıyordu Murat'ın öldüğüne. O çok zeki çocuktu. Bir şekilde kurtulmuştu. Mutlaka geri dönecekti. Onu bekleyeceğini söylüyordu.
Düğün hazırlıklarını durdurmamıştı bile. Askerlik arkadaşları da şüpheliydi. Murat ölse bile cesedi olması gerekiyordu. Bu kadar iz bırakmadan kaybolmak imkansızdı. Kendilerine anlatılmayan şeyler olduğunu düşünüyorlardı. Birlik içinde fısıltılar başlamıştı. Belki gizli görev vardı diyenler vardı. Belki kaçırıldı diyenler vardı. Ama kimse kesin bir şey bilmiyordu. Komutanlar da çok suskundu. Bu sessizlik askerleri daha çok şüphelendiriyordu. Mart ayına girildiğinde arama çalışmaları askıya alındı. Kar kalınlığı 3 metreyi geçmişti. Bahar gelince arama yeniden başlayacaktı. Ama Murat'ın ailesi ve sevgilisi bu durumu kabul etmiyordu. Baharında karlar eridiğinde yeniden büyük arama yapıldı. 200 kişilik ekiple Süphan Dağı'nın her karışı tarandı. 6 aylık yoğun aramada sadece küçük bir metal parça bulundu. Murat'ın künyesine benziyordu ama tam emin olunamıyordu. Ailesine şehit maaşı bağlandı. Baba Kemal kabul etmek istemedi. Oğlu şehit değildi, kayıptı. Ama maddi durum çok kötüydü. Mecburen kabul etti. Sevgilisi Elif 3 yıl bekledi Murat'ı, düğün tarihlerini erteledi. Ama 1994'te ailesi baskı yaptı. 3 yıl olmuştu, o gelmeyecekti artık. Başkasıyla nişanlandı. Nişan günü Elif çok ağladı. 1995'te başka biriyle evlendi. 1998'de baba Kemal vefat etti. Son sözleri oğlunu bulamadan gittiği oldu. Anne Zeynep de 2005'te hayatını kaybetti. Son günlerinde inşallah cennette görüşeceklerini söylemişti. 2000'li yıllarda DNA teknolojisi gelişti. Murat'ın DNA profili çıkarıldı. Tüm Türkiye'deki kimlik belirsiz vakalarla karşılaştırma yapıldı ama eşleşme bulunamadı. 2010'da sosyal medya yaygınlaştığında Murat Yılmaz nerede sayfaları açıldı. Kayıp Asker Murat Yılmaz grubu kuruldu. Her yıl 8 Şubat'ta anma etkinliği yapıyorlardı. 2020'de koronavirüs sırasında eski askeri dosyalar dijitalleştirilirken Murat'ın vakası tekrar gündeme geldi. 30 yıl önce kayıp asker videoları milyonlarca izlenme aldı. 2024 yılında Murat Yılmaz vakası artık çok eskimişti. 33 yıl geçmişti aradan. Aktif olarak kimse aramıyordu artık. 15 Ekim sabahı Çoban Hasan Özkan keçilerini otlatırken kayalıklar arasında yeşil kumaş parçası gördü. Dikkatle çektiğinde tam bir asker üniforması çıktı. Göğüs cebinde metal künye vardı. Er Murat Yılmaz 1991. Hasan derhal 155'i aradı. Kimse bilmiyordu ki Murat 33 yıldır çok uzaklarda, çok farklı bir hayat yaşıyordu. Ve üniformanın cebindeki not herkesi şoke edecekti.
Saat 12 sıralarında Van Erciş Jandarma Komutanlığı'ndan ekip geldi. Olay yeri kordon altına alındı. Künye üzerindeki isim kontrol edildi. Bilgisayar kayıtlarında Er Murat Yılmaz'ın 1991'de kayıp olduğu görüldü. Bu o kayıp asker diye bağırdı genç polis. Herkes şaşkınlık içindeydi. Ama asıl şok edici keşif üniformanın iç cebinde bulundu. Küçük bir plastik poşette korunmuş el yazısıyla not. Eğer bunu okuyorsanız gerçeği öğrenin. Ben kaçmadım, kaçırıldım. Operasyon var. O değil, bu not herkesi şok etti. Demek ki Murat kaçmamış, kaçırılmıştı ve bir operasyondan bahsediyordu. Ama hangi operasyon, kim tarafından kaçırılmıştı? 33 yıldır kimse bilmiyordu bu gerçeği. Notta ayrıca şunlar yazıyordu. Sınır ötesi görev. Kimse bilmiyor. Emir yukarıdan geldi. Allah'a emanet. Tarih 8 Şubat 1991. Kaybolduğu gece. Demek ki son dakikada yazmıştı bu notu. Jandarma Komutanı Albay Mehmet Çelik derhal Ankara'yı bilgilendirdi. 33 yıllık sır çözülmeye başlıyor ama bu çok büyük bir mesele dedi. Bu konu çok üst seviyede ele alınmalı. Sosyal medyada haber patladı. 33 yıl sonra kayıp askerin üniforması bulundu, başlıkları trending topic oldu. Milyonlarca kişi paylaştı, genç nesil ilk kez öğrendi bu hikayeyi. 33 yıllık bir devlet sırrı açığa çıkabilir diyordu Orgeneral Hasan Çelik. Van'dan gelen rapor çok ayrıntılıydı. Üniformanın içindeki not özellikle dikkat çekiciydi. Sınır ötesi görev kimse bilmiyor, emir yukarıdan geldi. Cümleleri 1991 yılında yapılan gizli operasyonları işaret ediyordu. Emekli Albay Kemal Özdemir 78 yaşında 1991'de Van Erciş jandarma komutanıydı. O gün televizyonda haberleri izlerken büyük şok yaşadı. 33 yıl sonra ilk kez konuşmaya karar vermişti. Artık çok yaşlandım, gerçeği söyleme zamanı geldi. Gazeteciler emekli albayı bulup röportaj yapmaya çalıştı. O gece Murat'a özel görev verdik dedi titreyen sesiyle. Ne tür özel görev diye sordu gazeteci. İran sınırını geçecekti. Orada gizli bilgi toplayacak, 3 gün sonra dönecekti. Ama hiç dönmedi. Bu itiraf herkesi şok etmişti. Murat çok güvenilir bir askerdi, devam etti emekli Albay Özdemir. Mükemmel Kürtçe biliyordu. Bölgeyi iyi tanıyordu. Ayrıca çok cesurdu ve vatanseverdi. O yüzden onu bu tehlikeli görev için seçtik. O dönemin Genelkurmay İstihbarat Başkanı emekli Orgeneral Mehmet Kaya da konuştu. 1991'de İran'da çok kritik gelişmeler vardı. Biz de sınır güvenliği için özel operasyonlar yapıyorduk. Murat da bu operasyonlardan birindeydi. Operasyonun detayları neydi sorusuna cevap verdi. Murat İran'daki Kürt gruplarının Türkiye'ye sızma planlarını öğrenecekti.
48 saat kalacak bilgi toplayıp dönecekti. Ama üçüncü gün haber alamadık ondan. Emekli istihbarat subayı Yarbay Ali Demircan detayları anlattı. Murat'ın görevi çok tehlikeliydi. İran devrim muhafızları bölgede çok aktifti. Bir kez yakalanırsan kurtulman çok zordu. Ama o dönem böyle riskli işler yapmak zorundaydık. O gece tam olarak ne oldu diye sorulduğunda Murat saat 2'de sınırı geçti. Planına göre İran tarafındaki Türkmen köyüne gidecekti. Son temas 4.30'da oldu. Her şey yolunda demişti. Ondan sonra ses seda kesildi. Ailesi ise hiçbir şey bilmiyordu. Devlet sırrıydı. Söyleyemezdik ailesine, dedi emekli albay. Neden ailesine gerçeği söylemediniz sorusuna emekli albay, o dönemde mümkün değildi. NATO operasyonuydu bu. Ruslar öğrense diplomatik kriz çıkardı. 33 yıl sonra ortaya çıkan bu gerçek dönemin askeri operasyonlarına farklı bir açıdan bakılmasını sağlıyordu. Peki Murat gerçekten öldü mü yoksa hala yaşıyor muydu? Bu sorunun cevabı çok yakında ortaya çıkacaktı. Bu sırada İran'dan da açıklama geldi. İran Dışişleri Sözcüsü 1991'deki olayları araştırıyoruz. Türk yetkililere bilgi vereceğiz dedi. Umut verici bir gelişmeydi bu. Medyada büyük yankı uyandırdı bu açıklamalar. Gizli operasyon gerçeği başlıklı haberler çıktı. Kamuoyu çok şaşırdı. Demek ki bu sadece kaybolma değilmiş, gizli görevmiş. 14 Ekim Pazar günü İran Büyükelçiliğine resmi bir nota verildi. 33 yıl önce kayıp Türk askeri hakkında bilgi istiyoruz denildi. İran'ın cevabı beklemeye değerdi. Aynı gün çok önemli bir tanık ortaya çıktı. Emekli uzman çavuş Hüseyin Kaya Murat'la aynı birlikte görev yapıyordu. Televizyonda haberleri görünce vicdanı rahat etmedi. 33 yıldır sustum, artık konuşacağım dedi. O gece ben de vardım diye başladı itirafına. Bu açıklama herkesi şaşırttı. Murat yalnız gitmedi sınıra. Benimle birlikte gitti. Ama ben geri döndüm, o kaldı. Hüseyin Kaya detayları anlatmaya başladı. 8 Şubat 1991 gecesi saat 1.30'da yola çıktık. Murat'la birlikte sınıra doğru gittik. Çok gizli bir operasyondu. Kimse bilmiyordu. Göreviniz neydi tam olarak diye soruldu. İran tarafında Türkmen köyleri vardı. Orada yasa dışı silah kaçakçılığı kampı kurulup kurulmadığını öğrenecektik. Çok önemli bir istihbarat göreviydi. Sınırı nasıl geçtiniz? Bildiğimiz gizli geçiş yolu vardı. Çobanlar kullanıyordu o yolu. Taş yığınları arasından geçiyorduk. Biz de o yoldan geçtik. Saat 2.15'te İran topraklarına girdik. İran tarafında 5 kilometre yürüdük. Bir Türkmen köyüne vardık. Köy başkanıyla konuştuk. Çok yaşlı bir adamdı.
Türkçe biliyordu. Silah kaçakçıları buraya geldi mi diye sorduk ona. Köy başkanı çok korkuyordu. Etrafına bakıp bakıp konuşuyordu ama sonunda anlattı. Evet, bir hafta önce 20 kişilik silahlı grup gelmiş, çok silahları varmış, dağda kamp kurmuşlar. Türkiye'ye geçeceğiz demişler. Geri dönmeye karar verdik. Görevimiz tamamlanmıştı ama köyden çıkarken İran askerleri bizi gördü. Dur diye bağırdılar Farsça. Biz de koşmaya başladık. 2 kilometre koştuk. Ardımızdan ateş ediyorlardı. Kurşunlar sıçrıyor kulağımızın yanından. Çok korkmuştuk. Ben sınıra kadar koşabildim ama Murat yakalandı. Murat'ın yakalandığını nasıl biliyorsun? Sınırda durup arkaya baktım. Uzaktan gördüm, Murat'ı çevirmişlerdi. Ellerini havaya kaldırmıştı. 4 İranlı asker vardı etrafında. Sonra onu götürüp gözden kayboldu. Komutanlarınıza ne rapor ettiniz? Gerçeği söyledik. Murat yakalandı diye ama sonra bize kimseye söylemeyin dediler. Bu devlet sırrıdır. Konuşursanız vatan haini olursunuz dediler. Bu sırada çok önemli bir belge ortaya çıktı. 1991 tarihli gizli rapor, İran'da yakalanan Türk askeri hakkında bilgi. Rapor çok kısaydı. Er Murat Yılmaz, İran Devrim Muhafızları tarafından esir alınmıştır. Bu belgeyi kim hazırlamıştı? İmzada Albay Özdemir yazıyordu. Demek ki komutanlar Murat'ın yakalandığını biliyordu. 33 yıl susmuşlardı. 15 Ekim Pazartesi sabahı İran Büyükelçiliğinden beklenmedik bir cevap geldi. 1991 yılında bir Türk askeri esir alındı. Kayıtlarımızı inceliyoruz denildi. Bu açıklama herkesi heyecanlandırdı. Aynı gün Ankara'da acil toplantı yapıldı. Dışişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı ve MİT Başkanı bir araya geldi. Murat'ı bulmalıyız kararı alındı. 33 yıllık sır çözülmeye başlıyordu. O dönem yakalanan Türk askerleri vardı dedi. Kaç Türk asker yakalanmıştı diye soruldu. Tam olarak hatırlamıyorum ama en az 3-4 kişi. Hepsi istihbarat görevindeydi. Çok gizli tutulurdu bu bilgiler. Bu askerler ne oldu? Bazıları değişim yapıldı. Türkiye'ye gönderildi ama bazıları kaldı İran'da. Çok önemli bilgiler biliyorlardı. İran onları kolay bırakmazdı. Murat Yılmaz ismini hatırlıyor musunuz? 1991 sonunda yakalanan bir Türk asker vardı. Çok genç, çok dirençliydi. Hiçbir şey söylemiyordu. İran'da tutuldu uzun süre.
Bu sırada İran İçişleri Bakanlığı'ndan şok edici bilgi geldi. 1991 tarihli kayıtlarımızda Murat Yılmaz isimli Türk askeri var. Hala ülkemizde yaşamaktadır. Bu açıklama tüm Türkiye'yi sarstı. Demek ki Murat 33 yıldır İran'da yaşıyordu. Hala yaşıyordu. Türkiye bu haberi duyunca büyük heyecan yaşadı. İran'dan gelen detaylar daha da şaşırtıcıydı. Murat Yılmaz artık Hasan Alavi adıyla yaşıyor, din değiştirmiş, İranlı bir kadınla evlenmiş. İki çocuğu var. Normal bir hayatı var. 16 Ekim Salı günü Tahran'daki görüşme salonu çok gergin bir atmosfere sahne oluyordu. 33 yıl sonra Er Murat Yılmaz'la ilk defa yüz yüze görüşme yapılacaktı. Türk heyetinde Büyükelçi Mehmet Kaya, Konsolos Ahmet Polat vardı. Salona giren adam artık 53 yaşında, saçları ağarmış, yüzü kırışmış Murat'tı. Ama Türk heyeti onu tanıdı hemen. "Merhaba" dedi Türkçe. Sesi titriyordu. "Büyükelçi Murat kardeşim, 33 yıldır seni arıyorduk. Nasılsın evladım?" diye sordu. Murat'ın gözleri doldu. "İyiyim amcacığım ama çok şey değişti. Ben artık başka biriyim. Biz seni götürmeye geldik Türkiye'ye. Vatanın seni bekliyor." Murat'ın yüzü değişti. "Vatan 33 yıldır özlediğim kelime ama ailem var burada. Anne babam öldü mü?" "Evet evladım, vefat ettiler ama başka akrabalar var." Murat ağlamaya başladı. 33 yıl bekledim sizi. İlk yıllar çok zor geçti. Her gün gelir alırlar diye düşünürdüm. Sonra umudumu kaybettim. Türkiye'ye dönmek istiyor musun evladım? Murat uzun düşündü. "Her gece düşünüyorum bunu. 33 yıl artık burası da benim yurdum oldu. Çocuklarım, karım burada." Görüşme 3 saat sürdü. En sonunda Murat çok zor bir karar verdi. "Ben burada kalacağım. Artık burasının insanıyım. Ama Türkiye'yi hiç unutmadım." 17 Ekim Çarşamba günü Murat'ın kararı tüm Türkiye'yi sarstı. 33 yıl sonra bulunan asker artık Türkiye'ye dönmeyecekti. Murat'ın anısına Van'da anıt dikildi. Er Murat Yılmaz vatan için yazıldı. Her yıl 8 Şubat'ta anma töreni yapılacaktı. Bu hikaye gösteriyor ki savaşlar insanları ailelerinden ayırır, vatanlarından koparır. Ama vatan sevgisi hiçbir zaman bitmez. Kalplerde yaşar. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda yazın. Rabbim tüm şehitlerimize rahmet eylesin.